Bir adaya bisikletle pedal basarak geçseniz yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu? Yeah, yeah! Ayrıl da gel oğlum. Bu hafta nereye çuçuluyoruz? Didim bizi çağırıyor. Marş marş. Tam yol ileri. Bu hafta sonunda I am pedallıyorum. Yeni yeni oteller yapacaklar. Çadır kuracak bir yer bulacağız artık. Karanlıkta pedal basılmaz. Üstümüzden geçer arabalar. Çadırımdan azıcık manzara izlettireyim size. <laughs> Pamucak sahili. El Perfecto.
Good morning dedik.
Pamucak sahiline goodbye my love, goodbye diyoruz. Kuşadası'na inelim bakalım. Sabahın altısı ama. Woohoo! Seni çılgın seni. Hadi şimdi şu Güvercinlik Kalesi'ni bir ziyaret edelim. I am Kuşadası'na gidiyorum. Söyleyemedim de. Atladın golüm. Bir araya gireceğim. We love Kuşadası. Ahmet Güvercinlik Kalesi'ne bisikletiyle geldi. Ha, sonra akıllarda soru işareti kalmasın ona göre. Yaylaköy şu Dilek Yarımadası manzarası için tırmanmaya değer. Çok sert ama çok manzaralı be. Ve kaptan pilotunuz konuşuyor. Bağlayın bakalım kemerleri. Uçuşa geçiyoruz. Woohoo! Ayağım uçuyor ulan! Efesiyle bizi karşılıyor. Hoş bulduk Söke. What's up? Ne haber canım? Dalyan'a kadar dümdüz bir yol var. Dalyan'dan sonra biraz tırmanacağız. Ve içinden zehir akan Büyük Menderes Irmağı üzerinden geçiyoruz. Ve Dalyan tırmanışı başladı. Hadi bakalım. Koçuma da erkeğim benim. Rampayı kolayladık artık. Ver sloganı o zaman. Düz yolda geçme beni. Rampada ellerim seni. Affetmem ha. Harika harika. Bafa'yı yanımıza aldık. Latmos Dağı'nı izliyorum. Gözlerim kapalı. Oh yeah! Bu dağların arkasına geçeceğiz. Sahil şeridine. Ne haber George? Nasıl gidiyor? <laughs> Kerata seni. Eşşoğlu eşek. <laughs> Ben pas geçiyorum ama siz Heraklia'ya uğrayın, görün. Yürüyün Telloğulları. Karacabel Tüneli'nden geçiyoruz. Uhu! Orada kimse var mı? I'm coming! Tanıyamadık ama Elif Kıvanç Varol da buradaymış. Ve kıyı kışlacağı İasos'a dönüyoruz artık. Selimiye'den. Frank incirlerinin şimdi zamanı. Kırmızı kırmızı olmuş. Yemek ister misin? Şimdi söyleyin bakalım bana. Bu rampalar tırmanılır mı? Tırmanılmıyor tabii ki. Tırmalattırıyor. <laughs> Su sarnıcı ve Güllük Körfezi ayaklarımızın altında.
Şöyle size uzun uzun doya doya Güllük Körfezi'ni izlettireyim artık. Gel abla, gel abi. Çam ormanlarına gel. Oh yeah! Enerji tavan yaptı, tamam. Beni kimse tutamaz. Kalıntıları görmeye başladık. Güllük Körfezi'nin devamı diyebiliriz buraya. Bir eşek daha gördük. Bir daha fotoğraf çekilelim. Ne haber George? <laughs> Hoş bulduk Yasos. Ne haber? Kaya yoldan denizin üstünden aha böyle kutsal tapınağa geçiyoruz. İşte böyle denizin ortasında yapayalnız Kutsal Iasos Tapınağı. Ama burası da görmeyi, görülmeyi, gezilmeyi hak ediyor. Değer değil mi? Balık pazarıymış burası. Açık hava müzesi. Ve bir su sarnıcı daha. Şöyle bir bak da söyle bana. Allah aşkına şu virajlar çıkılır mı? Ha, can mı dayanır, kan mı dayanır? Zikzak yaparak çıkıyoruz ya. Sıkıntı yok. Biraz dinlenme molası verdik. Ve sahiller daha güzel görünüyor şimdi. Bu taraf Gürçamlar. Bu tarafta Kazıklı'nın muhteşem sahili. Bu geceki kamp yerimiz Saplıada. Bak te orada görünüyor. Gördün mü lan? Kamp yerimiz Saplıada. Denizden pedal basarak gideceğiz. Parmak kaldırın bakayım, göreceğim. Sayacağım tek tek hepinizi. Şu Saplıada'ya geçelim bakalım. Yeah! Yeah! Ayrıl da gel oğlum. Bu gece buradayız. Ünlü olduk, beni çekiyorlar. Ve Didit. Saplıada'ya bisikletle çıkartma yaptık. Aa, ayağım düşüyor sanırsam. Çok taş var ya. Bak de oradan pedal basıyorsun denizden şapıtak şıpıtak geliyorsun Saplıada'ya. Başka bir arzunuz? Ve çadırı kurduk. Didim Saplıada. Ve sonunda beklediğimiz an geldi. Ay dede yüzünü gösterdi. Hani derler ya, adadasın, yanına alman gereken üç şey. Bisiklet, çadır. Ha, üçüncü ne kaldı? Manita değil mi? Ah seni seni. Good morning diyoruz. Gözlerimizi açıyoruz. Bir ada üzerinde şöyle çadırı da açalım. Uyanıyoruz. Didim Saplıada. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Koyunlara veda edip artık Saplıada'ya goodbye my love, goodbye diyoruz. Özleyeceğiniz mi beni kızlar? <laughs> Yeah!
Yeah! Yeah! Yeah! Hoş bulduk dedim. Hoş bulduk. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Birader beni gördü meraklı. Hemen iyi iyi yaptı. Şöyle bir uzatalım elimizi. Isırma oyun yok değil mi? Fotoğraf çekilebilir miyiz? Böyle bir şey yapalım. Ne haber George yapalım. Tamam mı? Ben de şöyle kulaklarımı çıkarayım. Tekme atmazsın değil mi? Tamam. Ahmet'in seyir defterine bu hafta bir de beygir eklemiş olduk. Beygir diyorum ama bir ismin var mıydı senin? Evet, Tavşanburnu Adası'ndan geçiyoruz. Büyük Menderes'in denize döküldüğü nokta Büyük Menderes Deltası. Ve işte Milet. Kocaman bir şehirmiş değil mi? Sahil kenti. Ve Ahmet was here. Milet. Söke Ovası'nda yer gök pamuk. Her yer pamuk. Ve Doğanbey'e girişi yapıyoruz. Gördüğün gibi şahane evleriyle, deltasıyla, rüzgarıyla güzel bir yer. Turistik bir yer olmuş. Ve hoş bulduk Doğan Bey. Gezelim bakalım. Ve Tuzburgazı. Az sonra Atburgazı'na geçeceğiz. Sonra Tutburgazı var ve Güllübahçe. Priene Antik Kenti göründü. Gördün mü? Efes gibi sütunlar, duvarlar. Duvarlardan atlayıp şehre giriş yapıyoruz. Aman ha, kimse duymasın. Ahmet was here. Priene Antik Kenti. 360 çekelim. Çok rüzgar var. Zaten nereleri açmışım. Çok yorgunum. Bir de üstüne böyle deli deli rüzgar gelince basıyorum kalayı. Bip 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 bip. Manesia Antik Kenti. Çok büyük ama görülmeye değmez. Boş verin. Şimdi nereye çufçufluyoruz? Ahmet bir deli olan. Ahmet bir Manisalı olan. Günün en keyif veren karesine sıra geldi. Acaba nedir, nedir, nedir? Oh yeah! Türkiye'de bisikletle inmekten en keyif aldığım yol. Merhaba, hello, hello. Çamlık'tan Selçuk'a. Müthiş bir rampa. Benim gibi bisikletçiler çıktı karşıma. <laughs> Woohoo! I am uçuyorum.
Ve Selçuk Kalesi göründü. Tur bitmiştir arkadaşlar. Trene bineceğiz buradan. 350 kilometre olmuştur diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bu hafta Didim macerası Selçuk'ta başladı. Yaklaşık 350 kilometre Didim'e hedef aldık. Yine Selçuk'ta bitti. Çok şey yaptık. Yapamadığımız iki şey aklımızda kaldı. Bir, Kazıklı'ya inemedik. Zaman yetmedi. İki, Şirince'ye çıkamadık. Gün yetmedi. The end. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.